Hocam başladık ama ilk olarak bir duyuru yapabilir miyim iznin varsa?
Tamam.
Ee, Yalçın hocamın artık bir kanalı var. Büyük ihtimal şöyle bir planımız var. Tabii Yalçın Hoca da yeni duyacak. Videoları burada, canlı yayınları orada çekme gibi bir planımız var. Doğru mudur hocam? Az önce senin de öğrendim bunu. Nasıl plan?
<laughs> Beraber çektiğimiz videoları paylaşırız burada.
<laughs> Nasıl?
E, ayrıca ben de e, abi,
Ha o senin solo videoların, hani canlı yayınları yaparız.
evet,
Genelde hep canlı yayınları sen de yapalım mı? Ben çünkü üşeniyorum yapmaya.
tamam olur.
Böyle bir hocamızın kanalı var. Ya fark etmiyor, hocam da video atabilir. Sadece canlı yayınları onunla açmak istiyorum artık. Ee, efendime söyleyeyim. Ya da kanalı var yani, öyle bilin yani. Kanalı var. Hocamın kanalı var. Link ha, link altta beyler.
Mukan T V.
Tamam neyse konumuza dönelim. Şimdi konumuz e, Süleyman'la efendime söyleyeyim Mulan. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Mulan kullandım. E, nereden baksan otuz bin liralık bir kahraman. Atilla'yı kullandım. Çark kahramanı. Beluve'yi kullandım. Çark kahramanı. Ama Süleyman iki tane şey kahramanı var. Kahraman sefer kahraman şeyi var. Ondan dolayı zaten sonuç belli. Daha hiç denemedik. İlk denememiz olacak. Raporlardan göreceğiniz zaten. Hocam ben saldırdım. Yüzüksüz denedik. E, yüzüklü denersek Mulan daha ekstra güçlü oluyor bu arada. Onu da söyleyebilirim size. Yani Mulan aşırı daha güçlü oluyor. O yüzden yüzüksüz deniyoruz. Yetenekleri e, merhamet kullandık Atilla'da. Zayıf nokta merhamet, zayıf nokta merhamet kullandık. Bir de Belüve'yi e, şeyde kullandık. Görürsünüz. Yani. <laughs>
Kumanda amelileri satmadan, kumanda amelileri satmadan öldü. Sen gitme. Bekle. Gitme.
Bekle dur dur. Ben gitmeyeceğim. E, kapıyı açmaya gideceğim. Orada sen ayarlarını yap.
Tamam sen. Ben normal kompu yaptım. Şimdi full hasar. <laughs> Full hasar yaptım.
Tamam. Geri başlattım. Başladı mı? Başladı. Yani gördüğünüz gibi Süleyman nasıl... Hocam yüzükleri takıp gelsene. Ben yüzüksüz bir savaşayım seninle.
Yok yok hiç gerek yok. Ee, biraz önce normal kompunu yaptım işte. Ölümsüz oldu falan.
Hı hı.
Şimdi full yangın felaketi, felaketi, ondan sonra strateji hasarı falan onlar taktım.
Raporları göstereceğiz bu ara.
Full hasar taktım. Tamam. Saldırıyorum. Full hasar şekilde.
Saldırttım hocam. Basmıyorum. Otomatik bassın.
Bakalım kumandan atabilecek mi? <laughs> Attı bu sefer. O da senin birlik sayın az olduğu için.
Bu sefer attı. Yani evet.
Tamam.
Kahraman şey atamıyor burada. Dur ben biraz düşüreceğim. Şeyi düşüreceğim. Ee, kahramanların.
Yok düşünme öyle gel. Yine öyle gel.
Yo yo kar, şey değiştireceğim. İlk bir
Y S S'yi Y S S'yi deneyeceğim şimdi. Y S S'yi deneyeceğim.
ilk raporumuzda Süleyman ve şeyleri var.
İkinci kahraman.
Ee, paşamızın e, cariyeleriyle beraber yetenekleri görebiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Bu da Atilla. Bu da Belüve. Görüyorsunuz yetenekleri. Zayıf noktalar filan.
Ayrıntılara giriyoruz. Çok yorum yok. Burada sadece istatistiklere gireceğiz. İstatistiklerde görebiliyorsunuz damage farkını. Dediğim gibi bir tane, üç tane, e, iki tane çark komutanı, bir de paralı komutan. Süleyman sadece çark komutanı. E, cariyelere biraz kötü. Cariye mi deniyordu buna ya? Neyse.
<laughs> Cariye, haremi.
<laughs> Harami, haremi.
<laughs>
S- E, strateji saldırısı zaten. Kudretin düşük olduğuna bakmayın. Kahramanlar öyle anla ki. Yani strateji savunması saldırısı var ama dediğimiz gibi Mulan'ın kudret tavan yapıyor. Kahramanların kendi kudretleri biliyor.
Şimdi sen,
Zaten alan diyelim biz Süleyman'a.
sen onu kaleye sok getir.
Dur dur. Şimdi karşılaşma iki. Şimdi Y S S ile denenecek. Bu da gördüğünüz gibi kar- karşılaşma şeyimiz.
Ben Sandrak'ı çıkarttım, Y S S'yi koydum.
Onu, bu da gördüğünüz gibi istatistikleri görün. Şöyle hızlı bir şekilde. Direkt e, yattı aşağı. Bir de bir saldırı yemişiz.
Bak sana bu canla saldırdım Samet. O canla saldırdım sana, sen yine keseceksin.
Gördüm. Ya üç kere Süleyman'ı kesebiliyorsun yani. Özetle. Yani zaten akıl işi değil yani. E, iki tane çark komutanı ve Mulan'ın e, Süleyman'la eşdeğer olmasının akıl işi yok yani. Akıl işi değil.
Hani Süleyman çok tank ölmüyor falan diyorlar ya.
Ya bir de e, Mulan oyundaki en çok hasarı vur- vuran kudret olarak. Yani Lubuk kritiği falan geç. Mulan yani bu ekipte.
Sen şey yapacaksın bir e,
Bir de şöyle deneyeceğim. Ee,
sen bu sen bu komplo oynayacaksın. Ben bir iki defa değiştireceğim, sonra seninkini değiştireceğim.
Theodora'yı çıkarttım, Sandrak koydum. Öyle deneyeceğim bir de.
Tamam. Bir daha desen hoca. Duymadım.
Biraz önce Sandrak yoktu. Süleyman, e, Y S S, Theodora vardı. Şimdi Süleyman, Y S S, Sandrak var. Bir de böyle de deneyelim.
Ben bir şey değiştirecek miyim? Ben bir şey değiştirmiyorum.
Yok.
Ya beyler şöyle bir sıkıntı var. Ee, bunun diğer videonun ee, videonun başında anlattım mı galiba hatırlamıyorum, unuttum da. Hani burada çok çark komutanı var. Ya bu çok fazla çark. Süleyman'ı ee, şu an zaten Süleyman'ı oynayabileceğiniz bir kahraman yok. Unutun yani Süleyman'ı. Yani şimdi şöyle bir şey var. Mulan'la kapıştırıyoruz ki e, Mulan gibi hasarı olan zaten anti counter'ları, süvariler oluyor. Mulan'dan daha hızlı eritebilecek süvariler de var Süleyman'ı. Bir de öyle düşünün. Genelde e, alan savaşlarında zaten okçuyu çıkartamıyorsunuz hiçbir şekilde. Her yerde bir Hannibal Lubu dolu. Yani o alanda ya kılıç ya şey oynuyorsun değil mi hocam ya, mızrak.
Evet.
Başka bir şey oynayamıyorsun ya.
Başka bir şey oynayamıyorsun kolay kolay. Okçu çıkamıyor kolay kolay dışarıya.
Yani Süleyman şöyle Süleyman Yani görün yani ama dediğimiz gibi çok fark var yani. Kahramanların arasındaki bütçe farkı çok fazla yani. Diğerlerini üç bin üç bin liraya fullüyorsun. Bunda fullüyorsun elli bin, yüz bin, iki yüz bin liraya, üç yüz bin liraya fullüyorsun. Yani şaka gibi fiyatlara fullüyorsun. Yani fiyat performansı olarak ee, diyoruz ya Elsit diyoruz ya, o yüzden Elsit yani. En azından durabiliyor bir şekilde bir şeyler yapıp. Bir de ona ileride de Selahattin geliyor. Öyle hocam. Ben çıktım, seni bekliyorum.
Tamam, bir dakikanı alacağım sadece.
Şöyle raporları sen gelene kadar bir e, üçüncü saldırıda Süleyman'ın Y S S ile olan.
Aa, Mulan, Mulan daha Beyze, Beyze sokmadın değil mi Mulan'ı?
Yo soktum, base'den yeni çıktı.
Keşke sokmasaydın.
Yani
Dördüncü de keser, inanıyorum yani.
ya sen sok dedin diye soktum da.
Neyse.
E, imza beceri e, beceri gördünüz. E, hasar etkinleştirme zayıf nokta damage'i. İnelim. Yani hatta şu iki damage'i, yani şu Atilla'nın skill'lerini değiştireceğim. Bora. Hocam bir Atilla'nın skill'lerini değiştirmek istiyorum. Çok da etki etmiyormuş gibi hissettirdi bana. Bitiyor zaten savaş.
Atilla'nın etki edecek bir durumu yok ki. on beş yirmi saniyede kesiyor Atilla, ne yapsın?
Ha, kesiyor zaten. Ben o yüzden eleştiri içgüdüsüyle şey kullanacağım.
<laughs> Çık hadi gel. Hadi gel.
Savaş çağrısı kullanacağım. Aynen iki tane zaten zayıf şey var. Ekstra damage yerine buff'ı tercih ediyorum kritik.
Atilla'nın, Atilla'nın o becerileri zaten uzun soluklu savaşların becerileri. Lejyon olur ya da meydanda da ona karşı dayanacak mızraklar, kılıçlar.
Evet evet.
Onlar için merhametli zaten.
Ya şimdi solo oynuyorsan, bir ekipte oynamıyorsan garnizonda da işin yok ki. Seni hani şey yapmarlar, yapmazlar ki hiç. Atarlar seni garnizonda gördük mü?
Abi, No Spender oyuncunun yapabileceği en iyi komp sik yani. Birinci sezondan alacaksın.
Hmm.
Çünkü para yatırmıyorsun. Birinci sezondan alacaksın. Oyunun etkinliklerinden falan elde ettiğin madalyalarla, imparatorluk paralarıyla yavaş yavaş onu spamlayacaksın. Bu. O yüzden sit de sit diyor. Başka bir şey değil. Yok baba. <laughs> Hadi geçelim süvariye.
Çözüm yok. Çözümü yok. Ee, şöyle bir dur dur. Sen yine gel geleceksin de. Şuna bir bakalım. İki kere etkinleşmiş. Hop hop. kırk vuruş onu yüz on arttırır. Vuruşları tamam. Hocam bence e, bu kompta
Bir dakika lütfen.
e, Atilla'nın bana göre şey daha mantıklı ya.
Hı hı.
Eleştiri içgörüyle efendime söyleyeyim savaş çağrısı.
Bak şimdi. Süleyman versus Anti. Bakalım ne yapacak Anti'si. Yani Süleyman'ı gördünüz. Bir de antisine bakın. <laughs> Süleyman'dan daha çok iş yaptı. <laughs>
Yine en azından bir nefes aldı değil mi oradan? İkinci savaşında bence temiz bir şey yine. Miyamoto'yu çekerdi hocamız. Ya yine temiz. Yine temiz.
Sana Miyamoto kompunu getirsene Allah aşkına. Süleyman'a karşı lütfen.
Ha.
Hadi.
Dur.
Ben de yapılabilecek en sağlam Süleyman kompunu yapayım.
Bu bu dur. Yanlışlıkla şeyi kapatıyordum. Şunu kapatacaktım. Hı. Şimdi hocam bu bayağı bir tehlikeli.
Şimdi
Sen çıkar bir. Bu olay patlarsa çok kötü olur.
şunların
Çok kötü olur.
ölüm ölümcül şey ölümsüz orduyu da koyacağım buraya şimdi.
Hocam bu olursa çok kötü olur. Ben sana diyeyim.
Yangın felaketi bir anlamı yok yangın felaketinin. Gerçi biraz dayanır da. Tamam, yangın felaketini koyalım. Baba.
Galiba ilk defa bir anti kesen olacak gibi olursa düşündüğüm.
Ölümsüz ordu, felaketi. İki tane ölümsüz ordu, iki tane yangın felaketi kullanacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Çıkarttım.
T.
<laughs>
Yani bu şey oluyor işte bak.
Hani
Bu, bu ne oluyor? Hani dediklerine geliyor. Şimdi Miyamoto V I P kahramanı. Mulan'la aynı bütçede bir kahramandı. Ee, Yodit Çark komutanı. Şey Çark komutanı. Trivar. Yani yine Çark komutanıyla savaşıyorsun. Yani Süleyman tek başına Çark komutanı olarak bir e, arkasındaki cariyeleri ve Y S S ile bir şey yapamıyor hocam. Ha işte bak buna bu konuşulur. Bak bu konuşulur. Niye konuşulur? Antisini kesemedi. Ama Elsit iki tane bak Elsit tamam mı?
antisini kesemeyen tek konu.
Bak Elsit hocam, Elsit varsa istiyorsan yine Mulan'ı bir kapıştıralım. Elsit Mulan'ı kesiyor ama.
Hayır, Elsit e, Büşra sayesinde, susturması sayesinde e, üçüncü sezonda daha girmeden, ikinci sezondayken bile Hannibal'ı kesiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey de yapabiliriz.
Ama yüzdesi kritik.
Ee, Elsit bence şimdi hocam Beluve geldi ya.
Tuttuğu zaman kesiyor. Yani.
Şu an belki Mulan kesebilir.
Hı hı.
Çünkü biz Atilla Durgavati Mulan yaptık. Şimdi Beluve girdi ya araya.
Hı hı.
Bir tane daha çark kahramanı geldi. Bu sefer kesebilir diyorum ben.
Onu süvari ve sesinde deneriz.
Tamam.
Tamam.
Şimdi o zaman e, gördüğünüz gibi bitti.
Şimdi istersen mızrak yapalım.
Süleyman bitti. Süleyman Mulan bitti.
Hemen sen bir kartı yap, ben Sezar'ı yapayım. İki dakika.
Tamam. Şu an bi- videomuz bitti. Allah'a emanetsiniz.
Hı hı.
Gencolar. Option'umuz bitti.